Uh! Soğuk. Burada biraz akıntı var. Burası bir kanyon. O yüzden şuradan karşıya geçeceğim. Ayaklarım da dondu bu arada. Su çok soğuk çünkü. Evet, yavaş yavaş basıyoruz. Taşlar çok kaygan. Oh dedim, düşüyordum. Evet, dikkat. Evet, burası biraz sığ ve kum. O yüzden rahat yürüyebiliyorum. Evet. Ve karşıya geçtim. Evet, iki yerden karşıya geçtim. Şu bir şu karşı kayalıktan karşıya, bir de buradan karşıya geçtim. Şu yukarıda bir mağara var, onu görmeye çalışacağım. Küçük bir mağara. Evet, şu kayalığın üzerine çıkarsam göreceğim şunun üzerine. Evet. Oh. Bakın şurada bir mağara gibi bir yer var. Gibisi fazla taşı oymuşlar orada. Buradan da şuradan karşıya geçilebilir aslında. Ya da şuradan karşıya geçilip oraya ulaşılabilir. Evet. Wow. Evet, buradan düşmeden karşıya geçmem lazım. Ayakkabılarımı giydim. Önce buna, sonra buna ve sonra şuna atlayacağım. Kaymaktan korkuyorum. Evet. Oh! Uh! <laughs> Atladım. Yemin ederim ayağım kayar gibi oldu. Evet, şimdi oradaki küçük mağaraya doğru gidiyorum. Bakalım içerisi nasılmış mağaranın. Bir de buradan karşıya geçeceğiz tabii. Evet, şuradan bir geçiş var. Şuradan şöyle geçeceğiz. Evet. Geçtik. Evet. Şuradaydı. Buradan iniyorum.
Evet. Ve işte burası. Evet. Burada küçük bir oyuk var. Ve muhtemelen bir şeyin yuvası da olabilir yani arka tarafa doğru gidiyor. Yani şöyle baktığım zaman evet, böyle bir yer. Neyse. Karşıdan geldik böyle. Wow, çok kaygan, çok kayıyor. Evet, bir, iki. Ah, hangi ayağımla atlasam ki? Bir, iki, üç. Evet, şöyle duracağım ve atlayacağım. Bir, iki, üç. Woo! Ayağıma su girdi.